Merhaba dostlar. Uzun zamandır uzun video yapmıyorum. Daha çok Reels gibi daha hazırlaması kolay videolar çekiyordum. Ama bugün hava çok güzel. Bayağı bir zamanım da var. Muhtemelen güzel balıklar tutacağız. Onun için bugün böyle uzun bir video yapayım dedim. Güzel bir meraya geldik. Zaten birçok video paylaştım meradan. Hazır burası rüzgarsızken burada açılış konuşmasını yapmak istedim. Şimdi birazcık yürüme yolumuz var arkadaşlar. İnsanlar da bunlar piknik yapıyor. Yürüyeceğiz. Meraya geldiğimde tekrar videoyu açarım. Görüşmek üzere şimdilik. Evet arkadaşlar. Tırmanmaya devam ediyorum. Az önce birileriyle konuştum. Onlar da zıpkınla avlanıyorlarmış. Levrek için buranın çok üretken olmadığını söylediler. Ben de öyle düşünüyorum çünkü şu ana kadar çok balık yakaladım burada. Ama herhangi bir levrek denk gelmedi. Ama güzel bir tüyo aldım. Belki ilerleyen zamanda oraya da gidip denemek isterim. Bu arada denizin kondisyonu bayağı iyi. Rüzgar az, dalga yok. Şurada iki arkadaş balık tutmaya çalışıyor ama orada balık tutamazlar. Muhtemelen orada balık yok çünkü. Biraz daha sağ tarafa gitmeleri gerekiyor. Attıkları yer çok sığ. Neyse. Bakalım. Gün iyi geçecek gibi duruyor. Biraz sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık. Bakalım nasıl bir şey. Çok büyük bir balığa benzemiyor. Ama güzel. Bakalım ilk kısmetimizde ne varmış. Evet, hemen 20. Evet. Her zamanki gibi arkadaşlar pollock. Sakin ol. Sakin ol. Güzel balık aslında. Evet arkadaşlar, ilk balığımız güzel bir pollock. Hemen kendisini salalım. Şöyle aslında şuraya bırakacağım. Zaten su yükseliyor. Bu da su yükseldiğinde suyla birlikte gider. Dur bakalım oğlum. Evet, bıraktım. Ah. Yalnız yanlış suya girdi. Şöyle kendisini biraz el verip atalım. Sakin ol, sakin ol. Atacağım seni. Evet arkadaşlar, güzel bir balık. Haydi bakalım. Elimizi de şurada yıkayalım. Evet arkadaşlar, siftahı açtık. Şimdi bu arada sahte de şöyle bir metal sahte arkadaşlar. Dibine bir tane tekli hook taktım. Güzel. Biraz daha tarayalım şuraları. Rüzgar olmasına rağmen güzel gidiyor sahte.
18 gram arkadaşlar. Biraz dibe... Oo. Arkadaşlar umarım videoda çıkmıştır. Bir tane balık bildiğiniz zıpladı. Demek ki burada avcı balıklar var. Hadi. Var mı bir levrek? Evet. Güzel. Şimdi işte heyecan biraz daha artmış oldu. Yalnız zıplayan balığın cinsini çıkaramadım. Muhtemelen polloktu ama polloklar genelde su altında saklanıyorlar arkadaşlar. Yukarılarda neden zıplasın bilmiyorum. Neyse. Biz hızlı bir şekilde aksiyonun geldiği noktaya doğru atalım. Belki bir şeyler çıkar. Evet arkadaşlar. Bir balık daha aldım. Bu da polloğa benziyor. Bu biraz daha büyük galiba. Veya daha iyi basıyor. Muhtemelen daha büyük bir balık. Evet, güzel. Kayaların altına gitmemesi lazım. Hem misina için kötü hem de balık orada durabiliyor. Evet arkadaşlar. Evet, çok daha güzel, çok daha büyük bir balık. Yine bir şöyle pollok. Şimdi misinamızı patlatmadan çekelim. Evet arkadaşlar. Evet, çok güzel. Bunun boyutu çok daha büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Oh, gitti. Neyse. Kendi kendine kurtulmuş oldu. Görüyorsunuz. Hadi güle güle pollok. Güzel arkadaşlar, boyutlar büyüdü. Şu anda gelgit seviyesi hızlıca yükseliyor. Onun için muhtemelen dipte çok iyi akıntı var. Bu balıklar da arkadaşlar dipteki akıntıya ters bir şekilde yiyecekleri balıkları bekliyorlar. Onun için yani gelgitin gittiği ve geldiği zamanlarda balık çok daha verimli oluyor. Yani gelgit hızlıysa balık da hızlı oluyor. Evet, bir sonraki balıkta görüşürüz. Arkadaşlar bir balık daha aldım. Bakalım bu ne? Bu da pollok gibi duruyor. Bugün polloktan yana şansımız çok iyi. Hemen şu önüme koyacağım. Ama boyutu çok büyük değil gibi duruyor. Bakalım. Hiç basmadı şimdiye kadar. Evet, geliyor. Pollok mu? Evet, küçük bir pollok arkadaşlar.
Şöyle alalım. Evet arkadaşlar. Güzel bir küçük bir pollock. Görüyorsunuz. Çok güzel. Bunu da salacağız. Yalnız nasıl salacağız bilmiyorum. Oh. Evet, birazcık pollokçuğumuz hırpalandı ama bir şey olmamıştır muhtemelen. Gel bakalım oğlum. Sakin ol. Şimdilik burada kalsın arkadaşlar. Zaten biraz sonra su yükseldiğinde muhtemelen gidecektir. Hem biraz dinlensin çünkü düştü. Evet. Hatta salalım. Şimdi bu orası sıcak olabilir. Balıkcağız ölmesin. Gel bakalım buraya. Gel gel gel. Gel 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 gel. Sakin ol, sakin ol, seni bırakacağım. Evet arkadaşlar, güle güle diyoruz. Evet, gitti. Bazen balıkları düşürünce içim acıyor gerçekten ama yani görüyorsunuz her yer çok kaya. Ya ben bile bazen dengede duramıyorum. Balığı tutmak biraz zor oluyor o zaman. Neyse, güzel. Bir tane de levrek yakalayabilsek çok daha güzel olacak. Neyse arkadaşlar, bir sonraki balıkta görüşürüz. Evet, bir balık daha aldım arkadaşlar. Bu biraz daha hallice. Oo, güzel güzel, çok güzel. Oo. Evet arkadaşlar, bu daha büyük. Çok daha büyük. Çok güzel. Bakalım, umarım poloktan farklı bir balıktır. Çekiyoruz. Güzel asıldı. Evet, daha hala güzel asılıyor arkadaşlar. Evet, çekiyoruz. Şu anda bayağı yaklaştı galiba. Evet, bayağı kaçıyor. Bayağı güzel. Sakin ol, sakin ol. Evet, evet. Bayağı büyük bir polok. Oo, bayağı büyük bir polok arkadaşlar. Bayağı güçlü. Bunu şuradan çıkarayım en iyisi. Sakin ol, gel buraya. Gel buraya, zaten salacağım seni. Şöyle alırsam, alabilirsem. Evet arkadaşlar. Gayet güzel ve büyük bir polok. Şöyle çıkaralım. Aç ağzını. Aç ağzını abicim. Evet arkadaşlar. Oltamızı şuraya koyalım. Gayet güzel bir polok. Şöyle çevirelim. Sakin ol. Evet, görüyorsunuz. Gayet büyük. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar birçok kişi soruyor, madem tutmayacaksın niye yakalıyorsun? Ben yakalamayı zevkli bulduğum için yakalıyorum arkadaşlar. Bazen de tutuyorum. Aslında pollock yemesi zevkli bir balık. Neredeyse hiç yağ yok. Biraz onun için kuru, biraz tereyağı, zeytinyağı kullanmanız gerekiyor. O zaman lezzetli oluyor. Tadı da yani hiç keskin bir tadı yok açıkçası. Baharat olarak ne kullanırsanız onu çekiyor. Ben de birazcık soy sos koyuyorum. Birazcık kekik veya sarımsak koyuyorum. O zaman gayet güzel oluyor arkadaşlar. Evde şu anda bayağı bir balığım var, pollock. Onun için şu anda tuttuklarımı geri salıyorum. Ama bir levrek yakalasam alırım çünkü levrek mangalda güzel oluyor ama pollock mangalda hiç güzel olmuyor arkadaşlar. Onun için salıyorum. Neyse, bir sonraki balıkta görüşürüz. Evet arkadaşlar, güzel bir balık aldım. Bir ara susmuştu bir yarım saat kadar. Evet, güzel. Yine güzel bir pollock. Birkaç vuruş oldu, ondan sonra geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar, güzel bir pollock. Her zamanki gibi. Bunu bu sefer bu suya bırakacağım. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol şampiyon. Zaten arkadaşlar su yükseliyor. Muhtemelen biraz sonra dalga bunu alıp götürecek. Biraz dinlensin burada. Pollock Bey. Hadi bakalım. Güzel. Tekrar hızlandı herhalde. Öyle bakma bana. Gideceksin biraz sonra. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Büyük dalgalar gelince orası dolup boşalıyor. O arada kaçar muhtemelen. Birazcık misafirimiz olsun. Ya. Evet arkadaşlar. Günü bitirdik. Herhalde 4 tane falan balık aldım. Sadece pollock olduğu için artık daha fazla uzatmak istemedim. Pollock tutmak güzel, zevkli, iyi savaşıyor. Ama tabii insan başka balıklar da yakalamak istiyor. Neyse, güzel bir gündü. Şimdi şu kayalardan tırmanıp yürüyüş yoluna gideceğim. Bu arada size yoldan da güzel manzaralar göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Herkese güle güle.